Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Sonunda ülkemize çıkmasını çok beklediğimiz HONOR Magic8 Pro elimde bulunuyor. Kendisiyle yaklaşık bir haftadan beri beraberim ve sizlere anlatacağım çok şey var. Fiyatıyla, özellikleriyle, yaşattıklarıyla yani deneyimleriyle çok şey anlatacağım. Gelin bakalım HONOR Magic8 Pro bizlere neler sunuyor? Detaylı bir şekilde inceleyelim. İlk olarak tabii ki tasarımdan başlamam gerekiyor. Tasarım anlamında elinize aldığınızda açıkçası Magic 6 Pro ve Magic 7 Pro'dan çok da farklı olmadığını anlayabiliyorsunuz. Arka tarafa baktığınızda yuvarlak kamerası yine sizleri karşılıyor. Bunun haricinde elinize aldığınızda biraz daha fazla köşeleşen bir tasarım var. Yani o box design dediğimiz kutu tasarım anlayışını daha fazla sizlere hissettirebiliyor buradaki telefon. Ağırlık ve kalınlık dengesi de bence yine iyi ayarlanmış bir telefondan bahsediyorum. Çünkü kalınlık noktasında en kalın noktası 8.32 mm. Ağırlık tarafında ise bir amiral gemi hissiyatını da bence verebilmek adına da bir tok cihaz hissiyatını sizlere yine veriyor. Ben bunu Magic 6 Pro'da söylemiştim. Bu telefonda yani Magic 8 Pro'da o tok ağırlığını sizlere verebilen bir telefon. Çünkü kendisi 219 gram ağırlığında arkadaşlar. Yani bir amiral gemi telefonu olduğu için de bu ağırlık ve bu kalınlık kombinasyonuyla telefon hem ağır olmuyor hem de aslında böyle külçe tutuyormuş hissine kapılmıyorsunuz. Çünkü telefonun köşeleri de yuvarlatılmış bir şekilde geldiği için o avucunuza batma hissiyatı kesinlikle olmuyor. Ekran tarafına baktığımızda o kavisli yapı biraz törpülenmiş gibi gözüküyor. Bu da benim hoşuma gitti. Evet, dört tarafından eğimli cam yapısı yine devam ediyor ama biraz daha törpülenmiş olması telefonu daha premiumda gösterdiğini de söylemek gerekiyor. Bu arada halihazırda bir şekilde ekran koruyucu da bu ekranın üzerinde yer alıyor arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle bir şey var. HONOR bildiğiniz gibi dayanıklı tarafına çok ama çok önem veriyor. Özellikle light versiyonlarda bu bayağı üst seviye çekiliyor. Ama bu amiral gemisi bir telefon olduğu için bütün özellikleri desteklemesi gerekiyor. Telefonun sağlam olması gerekiyor ve HONOR Magic8 Pro'da da hem IP68 hem IP69 hem de IP69K dediğimiz sertifikalarda yer alıyor. Burada da 1,5 metrede 30 dakika boyunca suya dayanabiliyor. Hatta bunun sertifikalarını da almış durumda. Yani SGS'ten 5 yıldızla alan bir telefondan bahsetmiş oluyorum. Yani dayanıklı bir telefon arıyorsanız ve bir amiral gemi telefonda bu dayanıklılık olsun diyorsanız da Magic 8 Pro gerçekten de dayanıklı telefonların başında gelen bir model olduğunu da söylemek gerekiyor. Bu arada ülkemize 3 farklı renkle gelecekmiş. Onun da bilgisini aldım. Bir tanesi siyah, bir tanesi mavi, bir de sarı renkli olan versiyon olacak ve isimlendirme de gerçekten çok güzel olmuş. Siyahı siyah olarak bırakmışlar ama burada gökyüzü mavisiyle beraber gün ışığı sarısı ismi altında renkler olacak arkadaşlar. Sizler de bu renklerden bir tanesini tercih edip Magic 8 Pro'ya sahip olacaksınız. Şimdi dediğim gibi tasarım anlamında çok değişen bir şey yok ama önemli bir nokta var. O da çerçeveye baktığınızda zaten anlayabiliyorsunuz.
Telefonun sağ tarafına göz attığınızda bir adet güç butonu bulunuyor, ses açma kapatma tuşları bulunuyor ama onların altında da aslında burada bir tuş bulunuyor. Buradaki tuşu özelleştirebiliyorsunuz, birçok şey yapabiliyorsunuz ama onu daha sonrasında sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şimdi gelin biraz da ekran tarafından konuşmaya. Ben Magic 6 Pro'nun da Magic 7 Pro'nun da ekranlarını gerçekten çok çok sevmiştim. Ekran aynı güzellikte ve dolu dolu teknik özelliklerle geliyor. Göz attığımızda büyüklük olarak 6.71 inçlik bir ekran var. Buradaki ekran OLED panel arkadaşlar. OLED panel olunca aslında görüntülerin ne kadar daha canlı olduğunu sizler de biliyorsunuz. Çünkü siyahları dip siyah olarak verebiliyor. Renklerin kontrastını ona göre ayarlamasını yapabiliyor ve sizlere şahane görüntüler oluşturabiliyor. Buradaki ekranda Full HD Plus'lık bir çözünürlük var. Tam olarak da 1256'ya 2808 çözünürlüğü bizlere sağlayabiliyor. Bir de buna ek olarak 120 Hz'imiz var ve buradaki 120 Hz'de LTPO olarak hareket ediyor. Yani Hertz değişkenliği yapıp da sizlere bataryadan da tasarruf etmenizi sağlayan bir ekran var burada. HDR Vivid desteğiyle beraber Dolby Vision desteği de bu telefonda yer alıyor. Yani desteklenen platformlarda, içeriklerde burada HDR kalitesiyle beraber de sizler yüksek parlaklıkta ve net canlı görüntüler sunarak da içeriklerinizi izleyebiliyorsunuz. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Burada TÜV'den aldığı sertifikalar var. TÜV'deki aldığı sertifikayla beraber ekran göz sağlığı koruma konusunda gerçekten üstün bir telefon olduğunu bizlere kanıtlıyor. Hatta sizlere şunu söylemek istiyorum. Ayrı bir ayar sekmesi bulunuyor ayarlarda. HONOR göz konforu ekranı diye. Burada ilk başta özel ekran olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde gözetim modu var. Gözetim moduyla beraber de titreşimi algılayabiliyor kendisi. Sirkadyen gece görünümünü ayarlayabiliyorsunuz. Defokus göz korumayı ayarlayabiliyorsunuz. Doğal tonda ayarlayabiliyorsunuz. Göz konforunu ayarlayabiliyorsunuz ve karartma modunu da ayarlayabiliyorsunuz. Yani o PWM dimming ayarını da yapabiliyorsunuz. Çoğu telefonda bu ayar yoktur ama HONOR telefonlarında bunu kullanmaya ve bunu sizlere sunmaya özen gösteriyor. Çünkü neden? Çok yüksek frekans ayarlarına çıkabiliyor buradaki hertz ayarlaması. En yüksekte 4320 Hz'lik bir PWM karartma yapabiliyor. Ama ben bunu klasik olarak kullanmak istiyorum dediğinizde ise 3840 Hz'lik PWM karartma yapıyor. Yani konforlu bir şekilde bu telefona bakmak istiyorum. Gece telefonla çok fazla oynuyorum ve karanlıkta telefonla ilgileniyorum diyenler varsa, göz sağlığını korumak isteyenler varsa bir yandan bu şekilde PWM karartmayla göz sağlığınızın konforu da korunmuş oluyor arkadaşlar. Bu bütün telefonlarda olması gereken bir özellik ve bu kadar günümüz sosyal medyada geçiyorken de telefonlarda bu özelliğin olmuş olması da telefonun en ön plana çıkan ekran noktası olduğunu da düşünüyorum. Bunun haricinde çok yüksek parlaklıklara da çıkabiliyor tabii ki. 6000 nitlik maksimum parlaklık değeri bulunuyor ki tabii ki bu HDR içeriklerde ortaya çıkıyor ve ekranın belirli bir alanında olduğunu da söylemek gerekiyor. Ama normal olarak ölçümleme yapıldığında ise 1800 nitlik bir parlaklık değerini bizlere sağlayabiliyor. Yani ekran çok çok canlı, hem renkleri çok iyi bir şekilde verebiliyor hem de bu renkleri yüksek parlaklık seviyesinde de bizlere verebiliyor. Yani dışarı çıktığınızda güneşli bir ortama ekranda görme zorluğu yaşamayacaksınız. Ama karanlık bir ortama girdiğinizde ise gözünüzün konforu bozulmasın diye sizlere burada PWM karartmayla desteklenen bir ekran bulunuyor. Haricinde ise şöyle özellikleri bulunuyor.
Burada Nano Crystal Shield bulunuyor. Yani Honor'un kendi ekran koruma teknolojisi bulunuyor. Bu teknolojiyle beraber de düşmelere karşı da bir dayanıklı olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Yine SGS'ten 5 yıldız alan bir ekran koruması olduğunu da söylemek gerekiyor. Bir de tabii ki ön tarafta görmüş olduğunuz gibi bir delik bulunuyor. Yani burada bir hap şeklinde delik bulunuyor. Buradaki hap şeklindeki delikte tabii ki 3 boyutlu yüz taraması da bulunuyor. Bu özellikten HONOR vazgeçmiyor. İsterseniz ekran altında parmak iziyle ekranınızı uyandırabilirsiniz. Yani telefonunuza giriş yapabilirsiniz. İsterseniz de 3 boyutlu yüz okumayla beraber de sizler güvenliğinizi en üst seviyede tutmuş da oluyorsunuz. Yani ekran özellikleri bakımından bir amiral gemisinde olması gereken tüm özellikleri karşılarken göz koruma konforu adı altında sunulan seçenekler de çok ama çok önemli. O yüzden de HONOR Magic8 Pro'nun bana göre en büyük özelliği ekran özelliği buradaki PWM karartma özellikleri ve göz koruma konforu olduğunu da söylemek istiyorum. Tabii ki çerçevelerde çok ince, tekrardan göstereyim, sizler detayda göreceksiniz ama inanılmaz ince ekran çerçeveleriyle geliyor. Yani bir amiral gemisine yakışır bir ekran çerçeve oranı bulunuyor. Gelelim şimdi performans noktasına. Tamam, bir amiral gemi telefondan bahsediyoruz ve teknik özelliklerine dolu dolu olmasını istiyoruz. O doluluk HONOR Magic8 Pro'da var mı? Tabii ki bulunuyor. Çünkü içerisinde en güncel, en yeni, en performanslı olan Snapdragon işlemci yer alıyor. Snapdragon 8 Elite Gen 5'ten gücünü alan bir telefondan bahsediyoruz. Buradaki işlemciye ek olarak da grafik birimi tarafında Adreno 840 GPU'su yer alıyor. Yani sizler isterseniz oyun oynayın yüksek FPS'lerde, tabii ki 120 FPS'ler falan artık standart haline gelmeye başladı amiral gemi telefonlarda. Bütün oyunlarda 120 FPS, yani destekleyen oyunlarda 120 FPS'i net bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu konuda herhangi bir problem yok. RAM ve depolama kısmında ise gayet güncel ve gayet iyi durumda. Çünkü 12 GB RAM ve 512 GB depolamayla alabiliyorsunuz. Aynı geçen senelerde olduğu gibi bu konuda da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü 512 GB'da bence amiral gemi telefonlarında artık standart olması gereken depolama seçeneği olduğunu düşünüyorum. Yani 256 bile artık yavaş yavaş az kalmaya başlıyor. O yüzden 12'ye 512 kombinasyonu gayet yerinde bir kombinasyon olmuş. Bir de şöyle bir şey var. Honor'un dediğine göre Antutu'da inanılmaz yüksek puanlar alıyormuş bu telefon. Tabii ki bunu testinde gerçekleştirdim. Benim yaptığım teste göre Antutu performansında bizlere 3.897.358 puan almaya başardı ki bu da çok yüksek bir skor aldığı anlamına geliyor. Geekbench tarafına geldiğimizde tekli çekirdekte 3661, çoklu çekirdekte 10.786 puan almayı başardı. Geekbench'in GPU testini yaptım ki acaba buradaki Adreno grafik birimi ne kadar performans diye bakmak istedim. Burada OpenCL olarak yaptığımda 24.276, Vulkan'da ise 28.180 puan almayı başardı. PC Mark'ın da performans testini burada gerçekleştirdim. Burada da 23.318 puan almayı başardı ki bu söylediğim skorlar Snapdragon 8 Elite Gen 5'in aslında tam olarak nasıl performans verdiğini bizlere gösterebiliyor. Haricinde ise 3D Mark testlerini de gerçekleştirdim. Steel Nomad Light testinden SolarBay testine, SolarBay testinden Wildlife Extreme testlerine kadar bütün testlerini gerçekleştirdim ve aldığım skorlar beni gerçekten tatmin etti. Yani Snapdragon 8 Elite Gen 5'li bir telefon kullanacaksanız da en iyi performans veren telefonlardan bir tanesi de HONOR Magic8 Pro oluyor arkadaşlar. Bu yüzden de performans tarafından nasıl diye soranlar varsa bu şekilde sizlere sentetik testte bir desteklemek istedim açıkçası. Şimdi bunun haricinde aslında bahsetmemiz gereken ana noktalardan bir tanesi performans tarafında yazılım tarafı. Şimdi yazılım ne kadar güçlüyse telefon o kadar daha performanslı oluyor. Yani yazılım ve donanımın uyumunu bir araya getirdikten sonra hem telefon uzun ömürlü bir şekilde çalışmaya başlıyor hem de sizlerin yapacağı işlemlerde telefonu aksatmıyor, dondurmuyor, kastırmıyor. Bu yüzden de yazılım çok büyük bir önem arz ediyor benim için de ve sizler için de tabii ki. Telefon içerisinde Android 16 tabanında Magic OS 10 bulunuyor. Magic OS 10 gerçekten akıcı bir şekilde ilerleyebiliyor. Zaten daha önce yani Magic 6 Pro'da, Magic 7 Pro'da yazılım tarafında çok da sıkıntıları olan telefon değildi. Gayet akıcı, gayet sorunsuz, stabilliğini koruyan ve uzun süre boyunca o stabilliği devam ettirecek telefonlardı. Onun üstüne de Magic OS 10 ile beraber buluşunca ve Android 16 ile en güncel sürüm buluşunca çok daha fazla yeteneğe kavuşmuş oluyor buradaki arkadaş. Peki bu telefon ne kadar güncelleme alacak? Bu da en büyük soru işaretlerinden bir tanesiydi önceki senelerde ve özellikle HONOR 400 serisinde kafada soru işareti bırakmışlardı. Ama şimdi şöyle bir açıklama var. Magic 8 Pro ülkemizde 5 sene boyunca güncelleme alacak arkadaşlar. Yani Android 16'nın üzerine 5 sene boyunca sürüm güncellemelerini alacağını şimdiden sizlere söyleyebilirim. Şimdi yazılım tarafında Magic OS 10'da neler var? Biraz onlardan bahsetmek gerekiyor. Şimdi zaten isminde şöyle bir şey bulunuyor. Magic yani sihir bulunuyor. Biraz da işin içine yapay zeka girince gerçekten de yapay zeka konusunda gelişmiş bir telefon karşınızda bulunuyor. Zaten ayarlar kısmına gittiğinizde HONOR AI diye burada bir sekme bulunuyor. Buraya girdikten sonra öneriler sunabiliyor sizlere. AI düğmesi yani o yan taraftaki düğmeyle birçok işlev atayabiliyorsunuz. Sihirli portalla beraber etkileşime geçebiliyorsunuz ve AI anıları da burada kaydedebiliyorsunuz. Bunun haricinde sihirli yazı bulunuyor, altyazısı bulunuyor, çevirisi bulunuyor, arama tercümanı bulunuyor. AI deepfake ve ses klonlama tespitini de yapabiliyor. Yani spam aramalarını da burada görebiliyor. Bunun haricinde yazı yazabiliyorsunuz yapay zeka ile, akıllı algılama bulunuyor, havadaki hareketler bulunuyor. Yani elinizle kontrol edebiliyorsunuz ve göz takibiyle beraber de telefonu kullanma gibi böyle yapay zeka özellikleri yer alıyor bu telefonda. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu yan taraftaki tuşa birçok farklı işlev atayabiliyorsunuz. Bunların başında ilk bir kere bastınız mesela ben hemen burada HONOR AI'yi entegre ettim. Burada AI ayar temsilcisiyle beraber fotoğraf temsilcisi bulunuyor. Yine AI anıları bulunuyor ve yapay zeka ile beraber seyahat planlayıcısını burada organize edebiliyorsunuz. Tek bastığınızda en azından ben bu şekilde ayarladım. Çift bastığınızda ise hemen kamera aktif oluyor. Bakın bastım, herhangi bir şekilde açılmadı. Daha doğrusu şöyle yapayım, sizlere de göstereyim. Burada iki kere bastığınızda hemen kamera aktif oluyor. Uzun bastığınızda ise aslında burada yapay zekayı da devreye alabiliyorsunuz. Mesela aramak için bir şeyler, ekranda olan bir şeyleri aratmak için hemen daire içine alabiliyorsunuz ki daire içine almak da şu anlama geliyor. Google'la beraber, Gemini ile beraber çalışıyor buradaki telefon ve sizler yapay zekayı bu şekilde destekleyebiliyorsunuz. Ekstra olarak da anılarda üretebiliyorsunuz. Burada AI anıları da üretebiliyorsunuz. Hatta ekranı şu anda kaydediyor. Ekranda ne varsa onu kaydedip de Sonrasında sizlere bir anımsatıcı olarak da bunu sunabiliyor. Böyle şeyler kaydetmiştin şeklinde sizlere yapay zeka desteklerini bu telefon sunabiliyor. Yani yapay zeka konusunda gelişmiş bir telefon arıyorsanız ve bunu bir amiral gemisinde yaşamak istiyorsanız da HONOR Magic 8 Pro'da yapay zeka desteği çok iyi bir şekilde çalışıyor. Bunu da söylemek gerekiyor. Çünkü yapay zeka günümüzde artık yavaş yavaş değil de koşar adımla gelişmeye başlayınca markalar da buna ayak uydurması gerekiyor ve HONOR Magic 8 Pro'da ayak uyduran telefonlardan bir tanesi. Bu yüzden de yapay zeka destekli telefon arayanlar için HONOR Magic 8 Pro gerçekten de yapay zekayı en efektif bir şekilde kullanan telefonların başında geliyor arkadaşlar. Bunu da beğendiğimi söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var. En azından Magic OS 10'da benim beğendiğim özelliklerden bir tanesi ekosistemler arası etkileşimde de bulunabiliyorsunuz. Mesela telefondan bir veri aktarmak istediğinizde bilgisayarınıza, en azından Windows bilgisayarınıza ya da Mac bilgisayarınıza artık kablo aracılığıyla bağlamaya gerek kalmıyor. Çünkü HONOR burada ekosistemler arası çoklu bir şekilde cihaz ve platform ekosistemlerini destekliyor. İsterse dediğim gibi Windows olsun, isterseniz burada iPhone'unuz olsun ya da Mac bir bilgisayarınız olsun. Burada belgenizi, dosyalarınızı, fotoğraflarınızı, videolarınızı çok kolay bir şekilde aktarımını gerçekleştiriyorsunuz ki mesela HONOR Magic 8 Pro ile çekilen arkadaşlarınız olan fotoğraflarınız vardır ama arkadaşınız sizin çektiğiniz, yani Magic 8 Pro ile çektiğiniz fotoğrafı daha çok beğendiyse ve ona WhatsApp'tan atmak yerine kalite düşük bir şekilde direkt olarak tam kalite olarak ve hızlı olarak da buradan veri transferini, dosya transferini yapabiliyorsunuz. Yani platformlar arası böyle ekosistem uyumuna da uygun bir telefon Magic 8 Pro. Eğer böyle bir telefon arıyorsanız da Magic 8 Pro bir bakmanızı öneriyorum. Gelelim şimdi kamera tarafına. Aslında Magic 6 Pro da güzel kameraya sahipti ama gelişme yapılması gerekiyordu. Magic 7 Pro'da o gelişmeyi görmüş olduk. 200 megapiksellik telefoto kameralar hayatımıza girmeye başladı. Magic 8 Pro'da da yine 200 megapiksellik periskop telefoto kamera bulunuyor ama bu sefer sensör değişti, gelişti ve büyüdü. İlk önce ana kameradan başlayayım ben yine. Ana kamerasına göz attığımızda 50 megapiksellik bir kamera bulunuyor. F1.6 diyafram açıklığında, tabii ki OIS destekliyor. OmniVision OV50H sensörünü kullanıyor. Bunu özelleştirip HONOR bizlere sağlıyor. İkinci kameraya göz attığımızda ise dediğim gibi 200 megapiksellik bir periskop telefoto kamerası bulunuyor. F2.6 diyafram açıklığında 85 mm'ye tekabül eden, yani burada 3.7x optik zoom'a tekabül eden bir kamerası bulunuyor. Evet, OIS'i destekliyor. 100x'e kadar da dijital zoom'unu gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada kullanılan sensör ise ISOCELL HP9 sensörü ve şu anda sektördeki en büyük periskop telefoto kamera sensörlerinden bir tanesi olduğunu söylemek gerekiyor. Üçüncü kameraya göz attığımızda ise yine 50 megapiksel çözünürlüğünde f2.0 diyafram açıklığında 12 mm gibi gerçekten çok geniş açıda fotoğraflar ve video çekebiliyor. Yaklaşık olarak da 122 dereceye tekabül ediyor ve burada da yine OmniVision'dan bir sensör kullanıyor. OV50D sensörü kullanıyor.
Ama ana kamera ile periskop telefoto kamerasına geçtiğimizde gerçekten de iddialı bir özellik bulunuyor. SIPA tarafından burada SIPA 5.5 olarak adlandırılan bir OIS sistemi bulunuyor. Burada 5.5 seviyeli görüntü sabitleme sistemiyle beraber sizlerin gece çekeceğiniz fotoğraflarda özellikle bu çok fazla fark yaratacaktır. Çünkü gece moduna aldığınızda telefonu ya da normal olarak kendisi pozlama yaptığında otomatik olarak algıladığında telefonda bir pozlama yapıyor ve o pozlama sırasında siz telefonu hareket ettirmemeniz gerekiyor ki fotoğrafın ya da videonun da net çıkması için. Burada SIPA 5.5 sistemiyle beraber de onun önüne de geçmiş oluyorlar. Yani zaten Honor'un da dediğine göre periskop telefoto kamerasında sizlere burada yapay zeka destekli gece fotoğrafçılığı sunabiliyorlar. Ben de bunu deneyimlediğimde gerçekten de sabit fotoğraflar çektiğini, gece olsa bile sonrasında pozlama yapsa bile sizler telefonu ne kadar sabit tutsanız da bir şekilde o telefonun oynamasının da önüne geçebildiği için de net fotoğrafları sizlere sağlayabiliyor ki Magic 7 Pro'nun da üzerine çıkan noktaları zaten bu noktada. SIPA 5.5 sistemle beraber sabitleme konusunda Magic 7 Pro'dan daha iyi olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Ayrı bir video ile Magic 7 Pro ve Magic 8 Pro arasındaki farkları da sizlere göstermek istiyorum ki buradaki SIPA 5.5 ne işe yarıyor oradan da anlayacağız arkadaşlar. Video tarafına geldiğimizde telefon gerçekten çok çok kuvvetli. Çünkü 4K'da 120 FPS çekebiliyor. 4K 120 FPS çektiği videoda hem ana kamerayı kullanabiliyorsunuz hem de periskop telefotoya da geçebiliyorsunuz. Yani 3.7x'e de geçebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel. Tabii ki 4K 60 FPS video çekebiliyor. Hem de her lenste çekebiliyor. Yani 0.6x'e de başlatabiliyorsunuz. Sonrasında 1x'e ve 3.7x'e de geçebiliyor. Yani periskop telefotoya da geçebiliyor. Lensler arası geçişlerinde gayet iyi yapıyor. Yani çat çat şeklinde böyle lenslerin geçişini yapabiliyor. Herhangi bir takılma, donma olmuyor. Bu da sevindirici bir noktası oldu benim için. Peki burada renk bakımından telefon nasıl renkler üretebiliyor? Yani burada hardcore anlaşması falan portrelerde tabii ki burada devam ediyor ama benim beğendiğim yapay zeka telefonun içerisinde renk algoritmasını da değiştirebiliyor. Yani çektiğiniz bir fotoğraf var. Fotoğrafın renklerini çok çok beğendiniz ve bundan sonraki çekeceğiniz fotoğraflarda o renk algoritmasını kullanmak istediğinizde hemen onun da ayarlamasını yapabiliyor. Etrafı ona göre tanımlayabiliyor ve renkleri ona göre değiştirebiliyor. Bu da güzel bir özellik. Yani fotoğrafçılığa ilgisi olanlar için de çok güzel bir yenilik olduğunu düşünüyorum ki birçok zaten filtre bulunuyor. Buradaki filtreler haricinde sizin çektiğiniz fotoğrafın renklerini de kullanabiliyor olmakta ne kadar kullanıcıyı etki edeceğini sizler de çok ama çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Peki ön tarafta neler var onu da söyleyeyim. Zaten delik ekran formunda, hub formunda bir ön kamera ve aslında 3 boyutlu sistem bulunuyor burada. Ön kameraya göz attığımızda ise 50 megapiksellik bir kamera yer alıyor. f2.0 diyafram açıklığında Sony IMX816 sensörünü kullanıyor burada da ve yine 4K'da 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz ve dediğim gibi geniş açı fotoğraflarda çekebiliyorsunuz. Hemen kamerayı açtıktan sonra ön kameraya çeviriyorsunuz ve burada 0.8x'e bile inanılmaz geniş açı fotoğraflar ve videolar çekme imkanı da sizleri bekliyor arkadaşlar. İsterseniz 0.8x'e, isterseniz de 1x formunda da yine fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz ön kamerada. Yani hem arka tarafta ana kameranın çekimi gerçekten güzel çünkü kocaman bir sensör kullanıyor.
Yine periskop telefoto kamerasında kocaman bir sensör kullanılıyor. Geniş açı kamerasında çok geniş bir geniş açı kamerası kullanıyor. Yine buradaki geniş açı kamerası kadar da geniş olan bir ön kamera bulunuyor ki grupça selfie çekmek istediğinizde bütün insanları sığdırabileceğiniz bir kadrajda oluşturmuş oluyor. Yani kamera tarafında özellikle gece çekeceğiniz fotoğraflarda net çıkması adına SIPA 5.5 sistemiyle beraber bu telefon ana kamerası ve periskop telefoto kamerasıyla çok da fark yaratacağını düşünüyorum. O yüzden sizler de benim çektiğim fotoğraflar hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelin bir de ses noktasına. Ses noktasında bildiğiniz gibi Honor Magic 6 Pro'da çok çok başarılıydı. Honor Magic 7 Pro'da çok çok başarılıydı. O başarıyı devam ettiren bir arkadaş var karşımızda. Magic 8 Pro. Evet, stereo hoparlörü bulunuyor. Evet, bangır bangır sesleri çıkarıyor. Burada kendisi zaten bir sound sistemi kullanıyor. Yani Honor Sound'u kullanıyor. Bunun haricinde ise burada ekstra olarak ayarlama yapabileceğiniz özellikler de bulunuyor. İsterseniz sesi premium bass olarak ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz 3 boyutlu saran ses olarak ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz de standart olarak da bırakabiliyorsunuz. Peki nasıl ses veriyormuş? Gelin hep beraber dinleyelim.
We both know it's too late. Forgot I lied to you. We both know it's too late. Forgot I lied to you.
Evet, sizin de görmüş olduğunuz gibi inanılmaz başarılı bir ses performansı bulunuyor ki ben daha öncesinde bir ses kıyas testi yapmıştım. Orada da Magic 8 Pro'nun ne kadar başarılı sesi olduğunu sizlere gösterdim ve dinletmiştim açıkçası. Yani ses yine sizlere mest edecek arkadaşlar. Magic 8 Pro'nun da ses sistemi bangır bangır çıkıyor. Yayla yayla çıkıyor. Basları inanılmaz kuvvetli bir şekilde verebiliyor. Bu yüzden de bas seven ve telefondan müzik dinlemeyi ya da bir şeyler izlemeyi sevenler varsa Magic 8 Pro'nun hoparlörüne yine hayran kalacağını da baştan söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi gelin Magic 8 Pro'nun en önemli artı noktalarından bir tanesi, o da batarya noktası. Zaten Honor'un bataryaya ne kadar kafayı taktığını sizler çok iyi biliyorsunuz. Çünkü silikon karbon batarya teknolojisini ilk kullanan marka zaten Honor'du ve bunu geliştirdikçe geliştiriyorlar. Üzerine yapılan güncelleştirmelerle bataryanın boyutları büyümeden içerisindeki enerji yoğunluğunu arttırabiliyorlar. Peki ne demek bu? Bu telefonun içerisinde 7100 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Kocaman bir batarya bulunuyor ve bunu aynı gövdede sunmayı başarıyor HONOR tarafı. Yani Magic 6 Pro ve Magic 7 Pro ile arasında aman aman bir boyut farkı olmasa da bataryanın artışlarına baktığımızda inanılmaz farklar bulunuyor. Bu yüzden de benim sevdiğim noktası da bu oldu. Yani bu kadar boyutta 7100 mAh batarya sunmuş olmaları bize inanılmaz bir değer olduğunu gösteriyor. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bunu bir de 100 wattlık hızlı şarjı destekliyorlar. Honor'un süper şarjıyla destekledikten sonra inanılmaz hızlı bir şekilde dolumunu gerçekleştiriyor. Tabii ki batarya kocaman olduğu için batarya süresi de ona göre uzayacağı için hızlı bir şekilde şarj etmek adına da 100 wattlık hızlı şarj desteği bu telefonda bulunuyor. Peki kablosuz olarak hızlı şarj destekliyor mu? Evet, destekliyor. Honor'un kendi pedini alırsanız tabii ki bu geçerli ama 80 wattlık hızlı şarjda destekleyen bir kablosuz şarj performansı bulunuyor.
İsterseniz başka telefonları da yine kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz de kablolu olarak da ters şarjda yapabiliyorsunuz başka aygıtları. Çünkü neredeyse bir powerbank boyutunda, kompakt bir powerbank boyutunda olduğunu söylemek gerekiyor. Peki batarya nasıl gidiyor? O 7100 mAh batarya nasıl gidiyor? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada telefonda Snapdragon 8 Elite Gen 5 işlemcisi var. Evet, çok çok güçlü bir işlemci ama ona göre de verimli olan bir işlemci. Ekranda 120 Hz bulunuyor, OLED bulunuyor, 6000 nit parlaklık bulunuyor ama LTPO da bulunuyor. LTPO olunca bataryadan tasarruf edeceği anlamına geliyor. LTPO ekranla Snapdragon 8 Elite Gen 5'in verimliliği buluşunca ve kocaman yani 7100 mAh batarya buluşunca bu bataryayı 1,5 günde öldürmeniz çok da mümkün olmuyor arkadaşlar. Yani ben hafif bir kullanıcıyım dedikten sonra zaten Honor'un da batarya konusunda ne kadar cimri olduğunu, yani gitme konusunda ne kadar cimri olduğunu bildikten sonra bu telefon standart kullanımda 2 güne varan batarya ömrünü sizlere zorlayacaktır. Ama ben çok fazla oyun oynuyorum Eren, bataryam nasıl gidecek diye soranlar varsa tabii ki de kullanımlarınıza göre değişebilir ama gün sonunda yine telefon şarjı isteyebilir ama bunu da sizler optimize etmeniz gerekiyor. Ama sonuç olarak batarya tarafında inanılmaz güçlü bir telefondan bahsetmiş de oluyorum. Bir de şöyle bir şey daha bulunuyor. Burada 1600 şarj döngüsü de bulunuyor. Yani 1600 şarj döngüsünde bile batarya sağlığınız öyle dramatik bir şekilde düşmüyor arkadaşlar. Bu da telefonun bataryasının ne kadar dayanıklı olduğunu bizlere gösteriyor. Peki bağlantı tarafından neler var? Onlardan da bahsedip son olarak da fiyattan bahsedip videoyu kapatacağım. Şimdi ağ bağlantı konusunda yine amiral gibi bir telefon olduğunu bizlere gösterebiliyor Magic 8 Pro. Çünkü Wi-Fi 7 ile beraber Bluetooth 6.0 bulunuyor. Sonrasında NFC ve 5G'si bulunuyor. Bağlantı olarak da USB portunda da USB 3.2 Gen 1'i bulunuyor. Yani amiral gemi teknik özellikleri ve bağlantıları destekleyen bir telefon kendisi, hızlı veri aktarımında yapacak bir telefondan bahsetmiş oluyoruz. Şu anda benim edindiğim bilgiye göre Hepsiburada tarafında fiyatı 76.999 lira. Yani 77.000 liraya HONOR Magic8 Pro'yu almış oluyorsunuz. Acaba yanında hediyeler var mı? Emin değilim. Eğer varsa tabii ki de ben açıklama kısmına ve sabit yoruma ekleyeceğim ama şu anda HONOR Magic8 Pro'nun Hepsiburada'daki fiyatı 77.000 lira olarak gözüküyor arkadaşlar. Sizler de kendi görüşlerinizi, yani Magic 8 Pro hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizler bu telefonu nasıl buldunuz? Magic 7 Pro'dan daha iyi olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce bu fiyatı eder mi etmez mi? Kendi görüşlerinizi aşağıda yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.